Merhaba, iyi akşamlar. Vakıf Finansal Kiralama. Yani son baktığımdan beri Ekim'in 9'undan mı bakmıştık biz buna? Yok, Kasım'ın 9'unda mı 8'inde mi, şuralarda bir yerde. Hiçbir şey değişmemiş. Aynı bandın içinde. Yani daha önce çizmiştim ki burayı bir kere deldi. Bir alt 618'den döndü, yani Fibo 618 seviyesinden. O bantla yukarıda 3.97'den geçen 0.382 Fibo geri alım noktası arasında bir pimpon topu gibi gidiyor geliyor. Bugün bir delmiş hafiften. Olumlu görünüm. Olumsuz değil. Ve yani bakın söylüyorum, %100 değil söylediğim şey. Onu bir baştan hatırlatayım. Çünkü olmayabilir de. Ama genelde diyorum yani şu tür bir mum ve bu tür bir hacimle 3.97 bir mumda kırmıyoruz yani, onu söyleyeyim. Bir mumda kırılmış demem ama biraz daha böyle orada tutunma ihtimalini arttırır diyeyim. Bir boğa tuzağına dönüşmeyebilir. Şimdi burada tabii kötü olan bir şey var. Fitil çok uzun kalmış yani. Kalkmış fitil 4.20'den geri dönmüş. Dönmese daha iyiymiş açıkçası. Yani biraz daha kısa olsa en azından daha iyiymiş. Bir belli ki biraz satıcılı kar satışı diyeceğim ama şimdi son burada Ağustos'tan bu yana baktığımız zaman hani neyin kar satışı olur, o da ayrı bir soru işareti. Tabii mutlaka burada pivot maliyetleri 3'lerde olanlar vardır. Hani 3.80'lerde 70'lerde ama o da değer mi değmez mi ayrı konu. Tabii devam ederse yoluna bandın üstü 4.36. Yani orayı da kırmak gerekiyor. Orada çok fazla takılmıştı. 4.36'yı da kırarsa zaten 5'e doğru hareket. Yani 4.59 ara o dirençten sonra 5'e doğru da beklenebilir. Yani bugünden yarına mı değil. Aşağı doğru giderse de 618, 3.34 orada iyi bir destek olmuş şimdiye kadar. Tabii kırılırsa gözyaşı. RSI yukarı, MACD yukarı bir hareketi şimdilik onaylıyor. MACD eksi de kesmiş. Eksi 2, eksi 4. İyi bir kesişim. Yani şeyde sıfırın altındaki kesişimler genellikle olumludur. Yani öyle kolay bir geri dönmezler. Yani hiç dönmezler demiyorum. Dönerler ama yani istatistik anlamında alınıyor. Yani sıfırın üstünde mi kesişim daha iyi derseniz sıfırın altında mı? Sıfırın altında daha iyi. Bir dip bulunmuş anlamına da gelebiliyor çünkü orası. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Yani özel bir formasyon yok. Mumlar güzel, kaliteli. Çok kısaca arkadaşlar da 3.93 ve 3.88 desteklerini takip edebilirler. Herkese iyi akşamlar.